Evet arkadaşlar, bugün sizinle Look Look yani bak bak oyununun nasıl oynanıldığını anlatacağım. Şöyle üzerindeki küçük renklere, küçük balondaki renklere göre üzerlerindeki renklere göre koyacağız tablolarda. Şunların üzerinde harfler var. Bunlarla look look harfleri var. Look look yazmaya çalışacağız. Şimdi bunda diyor ki kırmızı ile turuncu arasındaki aynı simge ne? Bir bakalım. Look look diyorum. Ortaya dokunarak şu tavşan ile şu tavşan aynı. Ben bunu alıyorum. Look look yazmaya çalışmam gerek. Amaç evet. Şimdi diyor ki bu şekil hangisinde var? Bir bakalım.
Look look.
Evet. Alıyorsun. Şimdi diyor ki sarı ile turuncu arasındaki işte ortasındaki sayının çıkartması kaç? 2 eksi 1, 1. Look look diyorum ve 1 diyorum. Şimdi diyor ki bunun ile bunun toplam kaçtır sayılarını?
Look look. 11. 8 artı 3 11.
Şimdi bunun ortasındaki şeye göre yapacağız. Ben look look diyorum ve bunu diyorum. Aldım. O bu şekilde devam ediyor. Amaç look look yazmak. İki tane O, bir tane L ve bir tane K ile yazılıyor. Evet arkadaşlar, size iyi oyunlar dilerim. Görüşürüz.